Nevşehir'de üç aracın karıştığı trafik kazasında beşi turist, yedi kişi yaralandı. Kaza akşam saatlerinde Nevşehir Aksaray Karayolu Acıgöl Kavşağı'nda meydana geldi.
Ver buradan.
İddiaya göre ismi öğrenilemeyen elli A E C sekiz yüz on beş plakalı otomobil sürücüsü Acıgöl Kavşağı'nda yol yapımı çalışması nedeniyle bölünmüş yoldan Nevşehir istikametine dönmek istedi. Yola kontrolsüz çıkan otomobil Nevşehir istikametinden gelen ve sürücüsü öğrenilemeyen otuz üç B B Y yetmiş yedi plakalı otomobil ile çarpıştı. Çarpışmanın etkisiyle savrulan otomobil daha sonra Aksaray istikametinden gelen ve içinde yabancı uyruklu turistlerin olduğu otuz dört G M N dört yüz altmış dokuz plakalı otomobil ile çarpıştı. Kazaya neden olan elli A E C sekiz yüz on beş plakalı otomobil sürücüsü kaza yaptıktan sonra olay yerinden kaçtı. Kazayı gören vatandaşların ihbarı üzerine kaza yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Kazada yaralanan ve Kapadokya'yı gezmeye gelen beş turist ile bir otomobil sürücüsü ve otomobilde yolcu olarak bulunan bir kişi yaralandı. Kazada yaralanan turistlerin dördünün Alman, birinin de İngiliz uyruklu olduğu öğrenildi. Yaralılar kentteki çeşitli hastanelerde tedavi altına alınırken kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.